Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul'da yine bir satış vardı. Yaklaşık %1'lik bir satış vardı. Endekste karışık bir seyir vardı. Demir çelikler pozitifti. Geri kalan şirketlerin çoğu negatifti. Endekste 9080 ile zirve yaptık arkadaşlar. 8836 ile dip yaptık. 8876 ile kapattık. 72 milyar 663 milyon 943 bin 389 TL'likte bir işlem hacmimiz vardı. İşin açıkçası düşüş saat 15'ten sonra başladı. Neden düştük, niye düştük? Acaba Amerika'dan gelen üretici fiyat endeksi mi bilemiyorum. Çünkü üretici fiyat endeksi çok kötü gelmedi. Aslında Eylül enflasyonu da çok kötü gelmedi Amerika'da. İşin açıkçası borsada tabii ne düşüneceğimizi şaşırdık. Şimdi burada 8903 kritik demiştik. 8876 ile kapattığımızdan dolayı destek olan bir nokta artık yukarıda bir direnç meydana getirdi. Hoş bir durum olmadı arkadaşlar. İyi bir durumda değiliz borsada kesinlikle. Fakat nedenini soracak olursanız yüksek enflasyon deniyor. İşte kötü gelen bilançolar deniyor. Ancak bilançolar Temmuz ayında da kötü geliyordu. Ağustos ayında da kötü geliyordu. Eylül ayında da kötü geliyordu. Yüksek faiz diyorsanız arkadaşlar, yüksek faize biz daha geçen hafta girmedik. Yüksek faize biz Mart ayında geldik. Mart ayında %50 oldu. Mart ayı, yani Mart'ın üzerine 6 ay koysanız 3, 6 daha 9 yapar. Eylül'de bunun fiyatlamasının bitmesi lazım. Neredeyse Ekim 15 geldi arkadaşlar. Yani neyi fiyatlıyoruz? Neredeyiz? Ne yapıyoruz? Piyasayı mı takip ediyoruz? Amerika'yı mı takip ediyoruz? Global haberleri mi takip ediyoruz? Türevi mi takip ediyoruz? Bilmiyorum. Takaslarda işte bugün BOFA'nın alımları vardı. Bugün BOFA alıyor falan deniyor. Ya arkadaş o BOFA alıyor deniyor da BOFA alınca da düşüyoruz. Satınca da düşüyoruz. Birçok şeyin sebebini BOFA diyoruz ama saat 15'te göreceğiz teknik analizde. Kocaman bir bar var arkadaşlar. Kırmızı bir bar var. BOFA alıyor saatte. Ama yani takaslar da garip, türevler de garip. Neyin ne olduğu da bir değişik. Tuhaf bir şeydeyiz. Şimdi bugün ne geldi arkadaşlar? ABD'den üretici fiyat endeksi getirdi ama değişim göstermedi. Yani herhangi bir değişim göstermedi. Nötrdü yani. Piyasa etkisi nötrdü. Saat 15.30'da bu veri gelince 15'ten itibaren küt diye uzun bir bar kıpkırmızı yaktı. Yani gözünün üstünde kaşım var deyip Borsa İstanbul düşüyor arkadaş. Ben düşeceğim diyor. Ben düşeceğim diyor.
Tabii ki bu güçlü enflasyon verisi Eylül ayında, üretici fiyat endeksi de demiyorum, enflasyon. Aslında güçlü enflasyon verisini söylemek yanlış. Enflasyon 2,5'tu. 2,3 bekleniyordu. 2,4 geldi. Ya bizim piyasada bunu olumsuz karşıladı. Herkes bunu olumsuz. Ya sanki dersin dünya yarılmış, millet içine girmiş yani. Ya arkadaş 2,5 olan enflasyon 2,4'e düştü. Amerika'da enflasyon düşüyor. Hiçbir grafik şöyle sürekli düşmez ki. Ya şöyle bir düşer, hatta bir tepki verir, bir daha düşer. Biraz hatta yükselebilir. Bir sonraki ay enflasyon verisi %2,45 gelebilir. Yani sürekli 2,6, 3,2,9, 2,8, 2,7, 2,6, 2,5, 2,4, 2,3 tak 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 böyle 90 derecelik açıyla aşağı inecek diye bir şey yok ki. Yani piyasa yapıcının da bundan haberi yok ama bunu fiyatlıyorum diyor. Şimdi bu güya güçlü enflasyon verisi Fed'i bölmüş. Neyini bölecek Fed'in? 2,4. Onlar da ayrı bir alık. Yarısı diyor yok faiz indirmeyelim 7 Kasım'da. Diğer yarısı diyor faiz indir. Peki ben ne bekliyorum? Ben arkadaşlar 7 Kasım'da Fed'den 25 de değil 50 bipslik faiz indirim bekliyorum. Bu piyasa bu verileri yanlış yorumluyor. Yanlış okuyor. Yanlış okuyor. Eninde sonunda göreceksiniz 7 Kasım'da Fed ölmez sağ kalırsak gene bu ekranlardayız. 50 bipslik faiz. Bakın şimdi ne deniyor? Yarısı indirmeyelim diyor, yarısı indirelim diyor. Güçlü enflasyon. Lan ne güçlü enflasyon verisi gelmesi? 2,5 olan enflasyon 2,3 olmadı, 2,4'e geriledi. Bu olay bu. Hala da piyasa düşüyorsa düşebilir arkadaşlar. Elbette piyasa düşüyor ama arkadaşlar tabii ki bizlerin hissesi var. Bizlerin orada lotları var ama firma sahiplerinin, patronlarının milyonlarca lotu var. Milyonlarca parası var. Bence hisse ya SPK falan nerede falan demek istemiyorum da. Yani firma sahiplerinin aslında bu firma şirket değerlerine baktıklarında görmesi lazım. Rezil durumda. Şirket değerleri de rezil durumda. Nasıl gidip bankadan kredi çekiyorsunuz? Nasıl sendikasyon kredisi alıyorsunuz? Nasıl yatırımlarınızı yönlendiriyorsunuz? Yatırım yapmak için nasıl bankadan para çekiyorsunuz? Ben anlamıyorum. İşte bunun en önemli örneklerinden bir tanesi Sasa Polyester Sanayi'nin sahibi Sayın Erdemoğlu Holding. Servetinin yarısını eritti. Servetinin yarısı eridi. 5,3 milyar dolar Türkiye'nin en zengin adamları listesindeyken ne oldu arkadaşlar? Serveti uçtu, eridi, gitti. 2,6 milyar TL'si eridi serveti. Sen kontrolsüz sermaye artışları yaparsan, Beklenenden fazla bir şekilde şirketlerini kamuya açarsan bu adamların fırıldaklığı, yani bu sermaye kapital sahiplerinin yapacağı fırıldaklıkların biri bin paradır. Biri bin paradır arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Eriyor. Yani bugün Koç Holding'in de serveti eriyor. Sasa'nın Erdemoğlu Holding'in de şey eriyor. Anadolu Grubu Holding'in de serveti eriyor. Sabancı Holding'in de serveti eriyor. Şişe de eriyor. Şişe diyorum ya. Hodri meydan dedim işte bugün Twitter'da. Hodri meydan ya. Ya bu kadar saçmalık olmaz ya. Şirket diyor ki 10 milyar dolarlık yatırım yapacağım. Ben diyor Stockton'da liman aldım. Ciner grubuyla beraber sadece liman yatırımım benim 4,5 milyar dolar. 2028'de dünyaya 10 milyon ton soda külünü, bütün dünyanın cam, şu gözlük camından ekran camına kadar, şu cep telefonun camından şu akvaryum camına kadar, akıllı ekran camlarından otomobil camlarına kadar, mimari camlardan cam eşyası ve cam ambalajına kadar her şeyin ham maddesini ben göndereceğim diyor. 10 milyon ton. Bunun kapasitesi 30 milyon ton. 3 kat daha arttırabilirsiniz siz o limanın kapasitesini ve toplam bedel sadece bu yatırım 4,5 milyar dolar. Şişe 3,3 milyar dolar. 3. Defter değeri 0,69. Hani yatırım yapıyordu? Yatırım yapan şirketlere yatırım yapacaktık. Yapıyor işte. Kar eden şirketler ya kar ediyor. Koç Holding 1,6 milyar TL kar etti. Şişe 5 milyar kar etti. Sabancı Holding 7 milyar zarar etti. Şişe 5 milyar kar etti bu dar alanda. Bu dar sıkışık zamanda. Ne oldu? Hisse fiyatı 37 lira. 35.28 bakın 35.28 şişede 2024'ün Ekim ayındayız arkadaşlar. 35.28 şişe için çok iyi fiyatlardır maliyet açmak açısından. Ben kolay kolay bunu paylaşmam. Hodri meydan dedim. BIST 30'un en ucuz hissesi hatta BIST 50'nin şişedir. İşte EREĞLİ dediniz, Vestel dediniz, Tüpraş dediniz. Hepsiyle mukayese ettik. Enka dediniz, Emlak Konut, hepsiyle mukayese ettik. Eczacıbaşı ilaç dedik. En ucuzu şişe çıktı. Çünkü alıyorsunuz düşürüyor, alıyorsunuz düşürüyor, alıyorsunuz düşürüyor. Ya diyorum ya tabii biraz da benimle de bir sıkıntısı var bu adamın. Ne sıkıntısı olduğunu ben de bilmiyorum. Ama benim elimden bu malları zor alır. Benim elime her para geçtiğinde 300-500 bin alırım ben bu hisseden. Sonuçta sahip oluruz, ortağı oluruz. %0.2'si bizim olur, 0.3'ü bizim olur. Şimdi arkadaşlar en fazla yatırım yapan şirketler dedik ya. En fazla yatırım yapan şirketler arkadaşlar. Şimdi ODAŞ Elektrik %31,5. Sanırım bu %31,5 çok dikkat etmem ama öz kaynaklarına oranla mı? Toplam varlıklarına oranla mı tam net bilemiyorum. Cante'ye baktığımızda Çan Termik Santral %19.1. Anadolu Grubu Holding. Benim beğendiğim bir şirkettir Anadolu Grubu Holding. %15. Vestel defter değeri 0.45'e getirdiler ya. Ya inanılmaz. Yani hakikat Vestel'e üzülüyorum ben. Şöyle bir şey açayım. 0.45 olması lazım Vestel. Dünya markası bir şirket. Şirketin bir marka değeri var ya arkadaş. Marka değeri. Bazı şirketlerin marka değeri vardır. Zırt pırt mesela Türk Hava Yolları'nın bir marka değeri vardır. Migros'un bir marka değeri 0.45'te bir bak 0.44 olmuş. Vestel. Ya gerçekten bu dünya markalarına rezillik yapıyor. Ve adam sanırım toplam varlıklarının %14,9'u kadar da bir yatırım yapıyor arkadaşlar. Aksen %12.2, Tukaş %10.5, Doğan Holding %9.8, Turkcell %9.5, Sasa %9.2, Şişe ise %8.8'lik bir yatırım var. Bak görüyor musunuz? Yani Şişe ile Sasa'nın arasındaki şişe, yani hani diyoruz ya Sasa'ya 25 milyar dolar yatırım yapıyoruz. 25 ya işte arkadaş bu 9.2 yatırım oranı. Şişenin 8.8. Aslında şişeyle çok farklı değil. Sasa'nın defter değerine bakalım arkadaşlar. Sasa'nın defter değeri 1.82 sanırım. Şöyle bak aslında 4 liraların altına da gelmiş. Ben pahalı demiyorum artık Sasa'ya. Ben Sasa'ya pahalı demiyorum. Bakın 1.70. Şişenin 0.69. Ama yatırım oranları şişeyle Sasa'nın aynı. Sasa gibi 10 yıl sonra da değil. Şişe 3 yıl 36 ay vadesi var. 2028'de bitiyor arkadaşlar. Şimdi İTO Başkanı Avdagiç ne dedi? Enflasyon faiz ilişkisini çok hassas bir terazide tutmamız gerekiyor dedi. Bence çok önemli bir cümle. Çünkü bizde gelen sanayi üretim verisi çok düşük geldi arkadaşlar. Ben bugün Maliye Bakanı'nın yerinde olsam değerli arkadaşlar, Kasım ayında 250 baz puan indiririm faiz. 250 baz puan indiririm. Hiç dinlemem. Yani yatırım aracı kurumlarını falan demem. Çünkü gerçekten borsa, şirketler, firmalar boğulmak üzere. Boğuluyor. İşin açıkçası bu kadar ben en başta bu kadar enflasyonu da patlatmazdım. Enflasyonu %30'u geçittirmezdim. En fazla %30. Ondan sonra siz %82'ye kadar bir enflasyonu patlatıp aniden %8'lerden %50'ye kadar da bir anda politika faizini çıkarırsanız çok şiddetli boğarsınız yani. Çalışanı boğarsınız, işçiyi boğarsınız, memuru boğarsınız, şirketleri boğarsınız. %50 enflasyon bir anda hangi şirket bu kadar kâr edecek? O yüzden bence bir 250 baz puanlı Kasım ayında başlamak gerekiyor. Ama Kasım ayı pas geçilecek deniyor. Bence benim tahminim de pas geçecek. Bakın tahmin etmek ayrı bir şey. Olması gerekeni söylemek ayrı bir şey. Olması gerekeni söylediğimiz zaman vay bilemedik bilemedik değil. Olması gereken Kasım'da 250 bips faiz indirimidir. 47,5 yapacaksın politika faizi.
47,5. Yapmayı ama yapmaması bekleniyor. Benim de beklentim yapmayacağı yönünde. Aralıkta 250 bir puan indirecek arkadaşlar. Şimdi bakalım grafiklere. Bugün yine süremizi geçiyoruz ama olsun. Ayarlayamıyoruz. Ondan sonra videomuzu tamamlıyorum. Şimdi bakın şurada gördüğünüz gibi bir taban formasyon içindeyken şu barı gördünüz mü? Çok kötü bir bar. 8903. Şuradan şu barın şurada olması gerekiyordu arkadaşlar. Yukarıda olması gerekiyordu. Şimdi bugün açıldı. Şurası 11 Ekim pat yeşil tak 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 yukarı gittik 3. 2 saatlikte. Fakat 15'te Amerika'dan bir üretici fiyat endeksi geldi. Yatayda geldi. Kötü de gelmedi. Hop kocaman bir bakın saat 15. 11 Ekim 2020 saat 15 diyor. Kötü bir bar. Kapanışla da şimdi burada çok affedersiniz. Şey yaptık, burada da tüy diktik. Şurada tüy. Bu da tüyü bunun. 8900 bari şunu şu 8903'ün üzerine tut. Aşağıda ne var? 8695 var. Tabi bu yukarıya doğru gitmek için artık kolay bir psikoloji değil arkadaşlar. Çok gördüğünüz şu kırmızıların hepsi birer dirençtir yukarıya doğru giderken. Allah borsa yatırımcısının yardımcısı, yar ve yardımcısı olsun. Fazla bir şey diyemeyeceğim. Baktığımızda teknik de kötü. Gördüğünüz gibi ta nerelerde kalmış görüyor musunuz? 2 saatlik hareketli ortalama. Burada da artık soğumayan süper trend burada <laughs> yine düşüşü görünce yine soğumaya başlıyor. Yani Borsa İstanbul'da arkadaşlar şöyle 9150'leri geçmedikten sonra herhangi bir şey beklememek gerekiyor. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbet niteliğindedir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.